Hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer ebeveynler, değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi asla pes etme diyor. Ve Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden mezun Aytaç Engin bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Her şey yolunda bizlerle, sizler de iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim.
Oh ne ala. Pekala, şimdi Aytaç Engin'i bir tanıyalım. Aytaç Engin kimdir? Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde tabii ki öğretim hayatını, öğrenim hayatını tamamladı. Şu anda mesleki hayatına başladı. Ne yapıyor? Nasıl geçti üniversite süreci? Bunların hepsine değineceğiz ama öncelikle sizleri bir tanıyalım.
Beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun oldum 2010 yılında. Mesleki faaliyetlerimi sürdürdüm. İstanbul'da yaşıyorum. İki çocuğum var, bir evliyim. İç mimar olarak sektörde yine ismi bilinen bir iç mimarım. Onun dışında da kendi girişimlerim olan işlerim var. Aynı zamanda genç bir girişimciyim.
Peki bugün yaptığınız başarılı işlerde özellikle ürün tasarımlarınız konusunda üniversite eğitim hayatınızın size ne tür katkısı oldu?
Yani tartışılmaz üniversite eğitimi, yani bu akademik eğitimin getirisi çok büyük. Bu tartışılmaz bir getiri. Üniversitede bir kere sizden çok daha ileride bilgi birikimi olan insanların, üniversite hocalarının size yönlendirdiği bilgilerle yoğruluyorsunuz. Oraya biz yani öğrenci olarak başladığımızda neredeyse hiçbir şey bilmiyorduk. Yani mezun olduğumuzda başlangıç noktasındaki halimizle sonraki noktadaki o değişimi sadece ben değil, kendi etrafımda arkadaşlarım, ailem, eşim, dostum herkes görebiliyordu ve yorumda katıyorlardı. Üniversite bizim mesleki hayatımızda ya da kendi hayatımızdaki ikili ilişkilerimizde çok büyük olumlu katkılar sağladı.
Peki neden, niçin Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi? Farklı farklı üniversiteler de vardı. Muhakkak siz o zamanlarda araştırmalara girdiniz. Ama özel bir sebebi var mıdır acaba Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni tercih etmenizin?
Benim tercih dönemimde başarı bursundan dolayı üniversiteyi %100 bursla girdim. Zaten çocukluk döneminden beri hayal kurduğum meslek mimarlık üzerineydi. Güzel Sanatlar Fakültesi de Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi içerisinde dahil olan bir bölümdü. Ve işte o dönemde üniversitenin temsilcisi olan temsilcilik büroları vardı. Oralardaki bürolarda arkadaşlarımız vardı. Çevremizden tavsiye üzerine Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nin çok kaliteli bir eğitim verdiğinden bahsetti. Biz de o dönem araştırdık, baktık, üniversite hocalarına baktık, kimdir, nedir, kadroya baktık, ekibe baktık.
Ve karar kıldık. Hakikaten de doğru bir karar aldığımı bugün yine teyit edebilirim. İyi ki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nden mezun olmuşum.
Üniversitedeki eğitim sürecinde muhakkak akademisyenlerimiz sizlere var olan bilgileri en güzel şekilde aktardılar. Sizler de şu anda girişimci ruhunuzla Türkiye'de önemli bir yere sahip oldunuz. Şu anda yapmış olduğunuz işlerin içerisinde bir de çok dikkat çeken bir durum var. Bir mucit olarak tanınıyorsunuz. İşin bir de sosyal sorumluluk, işin bir de sosyal bakış açısıyla yapmış olunan bir tarafı da var. Bu konuya biraz değinmek istiyorum. Çünkü yaptığınız şey çok kolay bir şey değil. İzleyenlerimizin de bunu öğrenmesi, bunu bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sizlerden lütfen bunun biraz bilgilerini almak isterim.
Tabii bahsedeyim. Mezuniyetimin hemen ardından tabii ki kafamda oluşturduğum projeler vardı. Özellikle de dünyada yaşayan engellilerle ilgili bir proje geliştirmek istiyordum. Sosyal sorumluluk projesiydi. Engellilerin bir şekilde desteğe ihtiyacı vardı. Ben de bu bağlamda kıyafetin hemen altına giyilebilen ama dışarıdan bakıldığında görünmeyen bir sandalye planladım. Sandalye vücut kıvrımlarına tam bir uyumluluk sağlayacak şekilde eş düşeyde ve açılı parçalardan oluşuyordu. Yani birbirinin üzerine bindiğinde bu parçalar açısal olarak birbirine destek vererek vücudun dik kalmasını sağlıyordu. Bu proje Amerika'da Quickie firması tarafından onay aldı ve sonrasında seri üretime geçti. Ben de bu ürünün patent sahibi olarak satılan her üründen bana bir pay vermeleri gerekiyordu. Böyle bir teklifte bulundular. Ben ise ürünün ücretsiz olarak verilmesini, bir gelir elde etmek istemediğimi söyledim ve sonrasında Türkiye'de medyada, yurt içinde, yurt dışında medyada haber olarak yapıldı. Tabii bu süreç yaklaşık 7 ya da 8 yıl oldu. 7-8 yıldır da hala bu ürün üretiliyor. Dünyadaki engellilere fayda sağlıyor.
Çok büyük bir şey. Bu yapmış olduğunuz şey birçok insanı mutlu eden ve aldığınız eğitimleri, ailenizden gelen tüm öğretileri toplayıp harmanladığınızda ortaya çıkartmış olduğunuz bir şey. Peki bu fikir üniversite yıllarında mı başladı yoksa çocukluk hayali miydi? Üniversite sonrasında bir anda mı aklınıza geldi? O süreç nasıl gerçekleşti?
Yani şahit olduğumuz olaylar oluyordu tabii ki. Engelli vatandaşların o durumları bizi üzüyordu. Ben de bir şekilde katkıda bulunmak istedim. Yani sonuçta akademik bir eğitim alıyoruz. Yapacak olduğumuz her işin insanlara faydalı olması gerekiyor. Yapacak olduğumuz her girişimin, her projenin sadece mesleki, ticari manada fayda sağlamaması gerekiyor. Biraz da insanlığa hizmet etmek gerekiyor. Bu dünyada geçeceğiz, gelip geçeceğiz.
İz bırakacağımız bazı şeyler olsun istedim.
Ne kadar güzel düşünmüşsünüz. Bir de bunun yanı sıra şu anda uğraşınız drone üzerine. Evet, Güzel Sanatlar Fakültesi mezunusunuz ama kafa multifonksiyonel çalışıyor aslında. Farklı farklı dallara, farklı farklı düşüncelerle ulaşıyorsunuz. Peki bu drone olayı nedir? Çünkü günümüzün en çok tercih edilen teknolojik aletlerinden, araçlarından bir tanesi oldu. Hem çocuklar için, hem yetişkinler için, hem profesyoneller için çok farklı alternatifler sunuluyor. Peki drone deyince Aytaç Engin ne anlatacak bize?
O süreç biraz farklı gelişti. Mezuniyet sonrasında yurt içindeki projelerde de çalıştım. Birçok uluslararası firmada ince işlerden sorumlu mimar olarak çalıştım. Yurt dışında çalıştığım dönemde, ya benim çalıştığım o dönemde Türkiye'de daha insansız hava araçları yeni yeni tanınıyordu. Ama tabii yurt dışında olmamın avantajı ile orada ben biraz daha ülkemdeki insanlardan daha önce bu teknolojiyle tanışmış oldum. Yani bunu ülkemizde nasıl yer edebiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünürken birkaç arkadaşımla birlikte bir girişimde bulundum. Sonrasında işte havadan görüntüleme hizmetleri adı altında başladığımız bu iş sinema sektöründe filmlerin işte insansız hava araçlarıyla çekimlerine kadar gitti. Sonrasında biz drone pilotlarının bir platformunu kurduk. Bu platformun da yaklaşık 30 bine yakın kitleye hitap ettiğini söylemek isterim. O platformun da şu an başkanlığını yürütüyorum. Onun dışında da tabii ki yine dronlarla alakalı, insansız hava araçlarıyla alakalı girişimlerim oldu. Olmaya da devam ediyor. Sektör çok açık bir sektör. Daha yeni tanınan, yaklaşık yani taş patlasın 5 ya da 6 yıllık bir süreci var Türkiye'de. Daha yeni yeni olgunlaşan bir oluşum. Biz de takip ediyoruz. Yani genç bir girişimci olarak bu süreçte biz neler yapabiliriz? Nasıl kazanımlar sağlayabiliriz? Ve buna nasıl faydalanabiliriz? Yine işin odağında insanlara nasıl faydalı olabiliriz şeyiyle çıktık, fikriyle. Biz şu anda insansız hava araçlarıyla arama kurtarma faaliyetleri yürütüyoruz. İşte orman yangınlarının tespitleri, işte tarım arazilerinin sıvı ilaçlanması, tarım arazilerindeki bitkilerin ülkemize olan katkısı büyük. Onların işte bitkisel gelişimlerinin takibi, bunlar özel kameralarla yapılıyor. Yani esasen insansız hava araçlarıyla yaptığımız birçok şey var. Burada anlatmaya başlarsam çok uzun sürecek. Büyük bir girişim. Bu tek kişiyle yapılacak bir iş değil. Hani ben bireysel olarak bir şey yapmıyorum. Bir ekibimiz var. Bu ekiple birlikte sektörde birçok şeye fayda sağlayan işler yürütüyoruz.
Harikulade. Gerçekten umarım bundan sonraki süreçte de aynı şekilde güzellikler devam eder. Peki üniversite yıllarına geri dönecek olursak şu ana kadar anlatmış olduğunuz her şeyden çok iyi bir eğitim aldığınızı anladık gerçekten. Akademisyenlerimiz fazlasıyla yararlı olmuş. Sizin de kendi donanımınızla birlikte olaylar çok güzel yerlere gitmiş, çok güzel projeler ortaya çıkmış. Ama derslerin yanı sıra üniversitedeki sosyal yaşantı nasıldı peki?
Üniversitedeki sosyal yaşantı çok güzeldi. Yani daha da güzel olabilirdi. Bizim mezun olduğumuz dönemde üniversitede büyük bir spor aktivitenin yürütüldüğü büyük bir salon yapıldı. Yani oraya da yetişmek isterdik ama yani aktiviteler adı altında değerlendirirsek üniversiteyi hakikaten çok etkin kulüpleri olan bir üniversiteydi ve eminim şu anda daha da geliştirmişlerdir. Ben o konuda çok memnunum üniversitemden. Çok faydalı faaliyetlerin yürütüldüğü bir döneme rastladım.
Ama o zamanlarda olmayan şeyler keşke benim zamanımda da olsaydı diyorsunuz.
Keşke o spor salonuna yetişmiş olsaydık. Keşke biz de faydalanmış olsaydık.
Kaç yıllarında okuduk hocam bu arada Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde?
2005 yılında başladım. 2010 yılında mezun oldum. Yani 10 yıl önce.
10 yıl önce. Bayağı da vakit geçmiş tabii. Çok da gelişti ve değişti Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi. Peki binaların mimari açıdan yaklaşacak olursak binaları nasıl buluyordunuz 10 sene öncesinde?
Evet.
Şu anki fotoğraflara, şu anki halini görebilme şansınız oldu mu?
Üniversitemiz hep moderndi. Yani biz üniversiteye gittiğimiz dönemde Avrupa'daki birçok üniversiteyle yarışır durumdaydı. Biz bunu görebiliyorduk. Çünkü yurt dışında da okuyan o dönem arkadaşlarımız vardı. Onları ziyarete de gidiyorduk. Üniversitenin hem yapısal manada hem faaliyetlerini yürüttüğü tüm birimlerinde üniversite hocasından en alt kademede çalışan çalışanına kadar herkes çok saygılı, çok düzgün ve özellikle seçilmiş insanlardı. Bunu çok net bir şekilde bir öğrenci olarak ben algılıyordum ve doğru yerde olduğumu her zaman o zaman da söylüyordum. Bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim.
Ne kadar güzel. Peki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni 3 kelimeyle özetlemenizi istesem o 3 kelime neler olurdu? 1.
Enerji, çok enerjik bir üniversiteydi. Modern ve yenilikçi.
Çok güzel özetledik. Her şeyi çok güzel anlattık. Yaptığınız işler, oluşturduğunuz projeler bir hayli fazla. Bir de bunların içerisinde Digicase var. Siz bahsetmediniz ama ben tabii ki biraz hazırlık yaptığım için vakıfım. Bundan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü gençlerin fazlasıyla kullandığı, onlara yeni açılan bir kapı da olabilecek bir fikir, bir proje. Birazcık olsun bundan da bahsedebilir miyiz acaba?
Tabii bahsedeyim. Bu drone pilotları platformuyla birlikte başlayan süreçte drone pilotlarının kullanmış olduğu ekipmanlar bildiğiniz üzere çok pahalı ekipmanlar. Bunların korunması sıvıya, toza ve diğer etkenlere, doğal etkenlere bağlı hasarlara karşı korunması gerekiyordu. Bununla ilgili biz o dönemde hem kendi ekipmanlarımıza hem arkadaşlarımızın ekipmanlarına Yani ihtiyaç duyduğumuz hard case'lerimiz vardı. Bu hard case'leri tabii ki Avrupa'dan ve Amerika'dan getirtiyorduk. Ve gümrük işlemleri, o ürünün bedeli derken hakikaten her arkadaşımız için büyük bir külfetti. Bir tesis kurduk, üretim tesisi kurduk ve sonrasında yurt içinde ve yurt dışında satışlarımıza başladık. Şu anda 13 ülkeye ihracat yapar hale geldik. Şimdi burada tabii konular konuları tetikliyor. Siz bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu ihtiyacın sonucu bir üretime giriyorsunuz. Bu üretimden de yine son durumda yine insanlar faydalanıyor. Şu anda Türkiye'de yaklaşık 50 bin insansız hava aracı kullanan sivil pilot var. Yani sizin bu yapmış olduğunuz ürün esasen 50 bin kişiye hitap ediyor. Benim burada üniversiteden mezun olacak, bizim üniversitemizden, benim mezun olduğum üniversiteden ya da başka herhangi bir üniversiteden mezun olacak bütün arkadaşlara tavsiyem şu olur. Siz bir meslek sahibiyseniz sadece ben bu mesleği yapacağım gözüyle dünyaya açılmamalısınız. Önce lokalde kendi bölgenizde bir şeyler yapmaya başlayın. Sonrasında o bölgeden daha geniş bölgelere hitap edin. Ülkeniz, ülkenizden sonra dünya. Yani bir anda büyümeye de çalışmamak gerekiyor. Ben üniversiteden bu bölümden mezun oldum, bu işi yapacağım dememek lazım. Pes etmemek lazım. Hayatınızda sürekli bir çaba halinde olmanız gerekiyor. Bir şeyler üretmek zorundasınız. Ülkemizin şu anki durumu, dünyanın şu anki durumu, şu anda dünyanın gelmiş olduğu bu durumda insanların sürekli bir şeyler üretmesi gerekiyor. Üretmeyen insan, faydalı olmayan insanın kaliteli bir insan olduğunu düşünmüyorum. Kaliteli bir insan olmak için de üretmek gerekiyor.
Üretmek, yenilikçi olmak ve dinamik kalmak. Çok güzel özetlediniz. Peki Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde o an desem hangi an gelir acaba aklınıza? Üniversitede elbet her gün farklı özelliklere sahip, farklı güzelliklere sahip bir şekilde geçmiştir ama yine de çok özel anlar vardır. Onlardan bir tanesi hemen tak diye böyle aklımıza da gelmiyor bazen ama var mıdır acaba aklımızda o an?
Mezuniyeti yaşadığımız an çok iyiydi. Yani o an çok bir insanda gurur uyandırıyor. Sonuçta aileniz orada, çevrenizde insanlar orada. Siz orada gurur duyuyorsunuz. Üniversiteden mezun olan bir kişisiniz artık. Bir kimliğiniz var. O an benim için önemli bir andı. Ama ikinci bir an daha var. Üniversitemizde çok sevdiğim bir hocam vardı. Oleg Nikitenko. Oleg Hoca ile ilk tanıştığım dönemde Oleg Hoca'nın Bendeki yaptığım işlerle alakalı hem proje hem ders açısından birebir de temaslarımız oluyordu. Yani bana verdiği tavsiyelerin bende oluşturduğu şey birçok an var. Yani Oleg Nikitenko benim için o an olabilir. Hem mesleğimde hem hayatımda birçok şeye yön vermeme sebep oldu kendisi. Üniversite için o an benim için Oleg Nikitenko olabilir.
Bunu söylemek aslında bir o kadar zor, bir o kadar da kolay. Hayatımızda farklı farklı akademisyenler, öğretmenler sürekli olarak eğitim hayatımızda karşımıza çıkıyor. Ama üzerimizde etki bırakması herkes için kolay olmuyor. Sizin üzerinizde etki bırakabilecek akademisyenlere denk gelmişsiniz, karşılaşmışsınız. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde bunu yaşamışsınız. Peki ya Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni tercih edecek olan öğrenci adaylarına son tavsiyeleriniz neler olur?
Kesinlikle Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum. Tavsiye etmemem abes olur. Zaten o üniversiteden mezunum. Ama ben mezun olduğum için tavsiye etmiyorum. Yani oradaki eğitim şu anda Avrupa standartlarında bir eğitim. Yani birçok üniversitede bulamayacakları etkinlikleri, birçok üniversitede bulamayacakları akademik kadroya sahip bir üniversite. Yani bir üniversiteyi tercih etmeden önce tabii ki insanların tavsiyelerini dinlemek lazım ama sizin de kendinizin araştırması gerekir. Web sitesine girdiğinizde bile, üniversitenin web sitesinde bile sizi etkileyen birçok şeyin olduğunu göreceksiniz. Bu dediğim gibi benim üniversitem olduğu için değil, hakikaten kaliteli bir üniversite olduğu için söylüyorum. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi bir üniversite öğrencisi adayı için mükemmel bir üniversite.
Çok teşekkür ediyoruz. Anlatımınız, verdiğiniz bilgiler ve tabii ki tüm bu samimiyetinizden mütevellit. Hanımlar, beyler, asla pes etme. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde Aytaç Engin bugün bizlerle birlikteydi. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.